Askerlik ocağı peygamberlik ocağıdır. Peygamberlik ocağıdır diyerek başladı seferleri. Dillerinde vardı tekbirleri. Soğanlı Dağı'ndan, Bardız yaylasından dağıttılar neferleri. 93 harbinde bırakılan yerleri almaktı niyetleri. 40 yıllık kara günler bitsin diye, namus için, vatan için indiler cepheye. 22 Aralık 1914'te Allahu Ekber dağlarında harp başladığında sıcak memleketlerden gelmişlerdi. Üstlerindeki her şey yazlık, ayaklarında vardı çarık, heybeleri boş, açlık, kıtlık, kıtlık vardı, hastalık, hastalık. Fırtınada, boranda geçit vermeyen amansız dağlarda naçar kaldılar. Avazlarından yer gök inledi. Allah Allah sesleri dağda taşta gürledi. Ayaz, soğuk fırtına bir türlü dinmedi. Eğer ki gelseydi bekledikleri gemiler, değişirdi kaderler, talihler. Ah, o gece çok yıldız kaydı. Göklere çıkan ruhlar her yeri, her yeri aydınlattı. Yer yandı, gök yandı, ufuklar karaya boyandı. Arşa yükseldi ahlar, inler. Zemheride ne yapsaydı canparesi yiğitler. Soğuk kesti amanlarını, yoksa nefesleriyle bitirirlerdi düşmanları. Göğüslerindeki imandı onların zırhları. Gece karanlıkta koparken mahşeri kıyamet, Allah'ım, Allah'ım ne olursun yardım et. Görülmemişti ne böyle zulüm, ne de böyle bir felaket. Daha bedenlerinden çıkmadan canlar, gözlerini oymuş kuşlar, kargalar. Şehidimi sürüklerken çakallar, kurtlar, yoktu takatları, el uzatıp tutamadılar, tutamadılar.
Karanfillerle doldu kekik kokulu karlı dağlar. Asırlara destan oldu duyanlar, duyanlar hep ağlar. Ruhları arınmış, aşk ile kanları toprağa karışmış. Arşa yükselirken ellerinden Muhammed Mustafa tutmuş. Hiçbirinin, hiçbirinin mezar taşları yok ama bizler onları yüreğimizin en derin yerine yazdık. Mermeri oyup adlarını meçhul asker, meçhul asker diye kazıdık, kazdık. Ey bu vatana hürriyet, tarihe can verenler! Ey Ömerler, ey Ahmetler, İsmailler! Her baharda kardelenlerle merhaba diyenler! Ne zaman hatırlasam ben bu beyaz ölümü, ciğerim yanar, aklım oynar, ruhum sızlar. Yer yerinden oynar, kar boran yağar, tüm benliğim buz tutar, buz tutar. Ve sen, ve sen şehidim, akanlım, şanlı ecdadım, ülkemin nurlu bulutları, yerdeki cenneti bağışlayan, gökteki cennette yaşayanlarım. Sarıkamış Allah'a ibadet yakarıştır. Sarıkamış bir şiirdir, haykırıştır. Sarıkamış eli koynunda kalan anaların, al yazmalı gelinlerin, boynu bükük yetimlerin söylediği ağıttır, ağlayıştır. Sarıkamış ayazın döktüğü gazeldir. Savaş değil bir zelzele, beyaz ölüm denilen ecele, yiğitlerin harman gibi savrulduğu yerdir. Sarıkamış asırlar geçse de akıllardan, yüreklerden çıkmayan, hiç unutulmayan, satırlara sığmayan destandır destan. Yüce bir onurdur Sarıkamışlı olmak. Her karışı kanla sulanmış, mukaddestir bu toprak. Nice zorlukları yazıldı yaprak yaprak. Yücelerinde dalgalanır şanlı al bayrak.
Çerkez İlhan'ın geliniyim, derim ki ben, Allah cihana göstermesin böyle bir acı savaş. Secde ederek gittiler, buna şahittir dağ taş. Sen de gel onlara bir Fatiha, bir Fatiha oku. Ey arkadaş, ey arkadaş.